Herkese merhaba arkadaşlar. Size Leb-i Derya manzaralı bir yer tanıtmaya geldim. Muhteşem bir manzara. Havuzdan deniz manzaralı, bütün odalardan deniz manzaralı 500 metrekare arsa içerisinde. Bölgenin en güzel villalarından, en uygun fiyatlı villalarından bir tanesini izleyeceksiniz. 4+1 her odasında ebeveyn banyolu çok güzel bir villa. Önümüz kapanmıyor. Akbük ayaklarınızın altında deniz masmavi çok güzel gözüküyor. Muhteşem bir konumda harika bir villa gezeceğiz. 01 villa içerisinde hiç oturulmadı. Şu an havuz kısmındayız. Bunun altında havuz var. Havuz da en yakın sürede aktif hale gelecek. Aşağıdaki havuz gibi bir havuz var. Toplam 3 tane villa yapıldı. Ortadaki satılık. Burası bize ait. Şu aşağıdaki kademe bahçe bize ait. Sonrasında diğer villa başlıyor. 3 villa da aynı şekilde. Aralar istenirse daha izole bir şeyle kapatabiliriz. Çimçit olabilir ya da duvar tamamen biraz daha yüksek örülebilir. İki villanın arasındaki duvardan bahsediyorum. Gayet güzel bir villa izleyeceksiniz ama şu manzarayı bir gösterelim. Zaten manzarayı her yerden göreceğiz ama bahçeden böyle bir manzara da muhteşem gözüküyor. Bugün hava biraz kapalı. Akşam yağmur yağmış ama yağmur yağdığında şu yeşil çok daha yeşil, çok daha mavi gözüküyor. Çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben yağmurlu havayı seviyorum. Yağmur yağarken çekim yapmak değil ama yağmurdan sonra çekim yapmak, hele de böyle güzel bir güneş açıyorsa muhteşem bir çekim oluyor. Bizim için de hava şu an çok güzel. Çevrede zaten gördüğünüz villaların tamamı 1-2 yıl içerisinde yapıldı. Bu bölgede arkadaşlar 480 bin euro, 500 bin euro, 600 bin euro gibi rakamlar istenirken burası 15 milyon TL ciddi bir pazarlığı var. Güzel bir pazarlığı var. Şimdi bu çakıl taşları kalkacak. Bunun altında seramik var, onu söyleyelim. Çakıl taşlarını kapatmışlar. Havuzu da kapatmışlar ki içerisine hiçbir şey düşmesin. Toz toprak olmasın. Havuz da en kısa sürede aktif hale gelecek. Yani bir hafta 10 gün içerisinde açılmış olur istenilirse ama yaza doğru açılırsa çok daha güzel olacaktır. Tekrar bahçeye çıkacağız. Burada bir duş alanımız var. Araç park yerimiz çok geniş, bir gösterelim hemen. Arka tarafta yine güzel bir araç park yerimiz var. Yolumuz çok rahatlıkla gelebileceğiniz bir yol. Buraya 2 tane 3 tane aracı sığdırabilirsiniz. Çok da güzel bir bahçe alanına sahip olacaksınız. 3 tane villa yapılmış. Kademeli şekilde villalar yapıldığı için duvarları istenirse daha da yüksek hale getirebiliriz. Böyle de bir alanımız var. Gayet güzel. Tertemiz bir alan değil mi? Çok şık. Şimdi aşağıdaki bahçe alanı da bize ait. Birazdan oraya gireceğiz. Oranın üstü kapalı gibi düşünün. Çok güzel bir üst kat yapmışlar. Hemen şöyle girişten başlayalım. Tekrardan bahçeye çıkacağız. Güzel bir koridorumuz var burada. Tekrar dönelim. Vestiyeri göstereceğim çünkü. Şöyle salon mutfağa bir girelim hemen, bir bakalım.
Çok güzel bir salon mutfağımız var. Mutfak köşeye alınmış gizli mutfak gibi. Ayrılabilir istenirse tamamen. Çok güzel bir şöminemiz var. Şömineyi yakıyorsunuz ve manzarayı izliyorsunuz. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı 60'a 120 seramik yapılmış çok güzel bir villa sahibi olacaksınız dedik. Klima tesisatları da döşenmiş. Gayet güzel. Geniş değil mi? Çok geniş. Salon mutfak gerçekten çok geniş. Mutfak kısmını istenirse şuradan tamamen ayırabilirsiniz. Ayrı mutfak istiyorsanız zaten ayrı gibi ama buraya bir kapı isterseniz de yaptırabilirsiniz. Çok da problem değil. LED spot aydınlatmalar var. Her taraftan bahçe alanına ve balkonlara çıkabiliyorsunuz. Gelelim mutfak kısmına. Çok güzel bir mutfak yapılmış. Gerçekten harika bir mutfak burada mevcut. Altlarda yine manda gözü spotlar, tezgah arasında çok güzel gün ışığında spotlar yapılmış. Tezgah arası seramik, gayet de güzel duruyor. Çimstone tezgahımız var. Antresit çerçevenin içerisinde beyaz kapaklar üst tarafta, alt tarafta da tamamen antresit kapaklar birbiriyle çok uyumlu hale gelmiş. Geniş bir mutfak. Çok geniş bir mutfak. İstediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Şuraya bir yemek masası sığdırabilirsiniz değil mi? Çok güzel olmaz mı? Mesela tam buraya bir yemek masası, 6 kişilik yemek masası. Çok dipten gösterir misin burayı bir? Tam genişliği gösterelim. 6 kişilik bir yemek masası buraya rahatlıkla sığacaktır. Ve oradan da şimdi yemek hazırlarken manzara gözüküyor. Çok güzel bir olay değil mi? Gelelim teras kısmına. Buraya bir masa sandalye, kahvaltılar yapılır. Çok da güzel olur. Şöyle bir manzara eşliğinde. Hemen şu alt tarafta da otel arazisi var arkadaşlar. Orada yine küçük mini bir otel yapılacak. Onu da söyleyelim. Buradan merdivenle aşağıya bahçe kısmını inebiliyorsunuz ama biz zaten kattan ineceğimiz için birazdan oraya da çıkar. Orayı da ayrıca gösteririz. Devam edelim. Devam edelim. Şu kısmı bir daha gösterelim. Çünkü çok güzel bir manzaramız var. Manzarayı da her yerden göstermeye çalışıyorum. Böyle çıkar çıkmaz salondan şu manzarayı görüyorsunuz. Önümüz hiç kapanmayacak. Hiçbir zaman kapanmayacak. Ya bölgenin en güzel fiyatlı evi. Artı Akbük tamamen ayaklarınızın altında. Merkezine kadar her yeri görebiliyorsunuz ama buranın akşam görüntüsü gündüz görüntüsünden çok daha güzel. Bu katta bir banyo lavabo var. Ona bir bakalım. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Aslında yarım banyo denilebilir. Çünkü banyo kısmını yerleştirmemişler. Bunun nedeni de arkadaşlar her odada da neredeyse banyo lavabo var. Bu katta da oda olmadığı için bir duş alanı yerleştirmemişler. Ama daha güzel, daha geniş olmuş. Yani klozeti buraya sığdırmak yerine ya da karşıya sığdırmak yerine kocaman bir alana rahatlıkla hareket edebileceğiniz bir ortam oluşturmuşlar. Güzel olmuş. Şu kapıyı bir kapatalım.
Sur kapı gerçekten çok iyi bir kapı ama bekleme süreniz var. Onu da söyleyelim yani sur kapı alacaksanız böyle bir 70 gün önceden inşaata başlarken hatta haber verin, siparişi verin, öyle gelsin. Ben çünkü 45 gün diye aldım. 110 gününcü ya da 115. günde falan geldi değil mi bizim kapı? Çok zorluydu. Ama çift duvardı ya, belki o kanat sistemi ayrı yapıldı, o yüzden olabilir. Gayet güzel bir vesiyerimiz var burada. 3 kapaklı artı ayakkabılık olarak da kullanılıyor. İlk önce aşağı inelim. Sonra yukarıya çıkalım. Geçen bir villa çekiminde aşağı inmişiz. Yukarıya çıkmayı unutmuşuz. Sonradan aklımıza geldi. Ama Allah'tan yukarıda sadece teras vardı. Oda falan yoktu. O yüzden çok da böyle aklımızdan çıkmış. Orayı da göstermemişiz. Bu sefer öyle bir şey yapmayacağız. Bu sefer her yeri gezeceğiz. Şimdi geldik alt kata. Burada arkadaşlar banyo lavabomuz var. Bir tane de böyle çamaşır odası gibi bir alanımız var. İki tane de odamız var. Şöyle banyo lavabo kısmına bir bakalım. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Gerçekten güzel. Yerdeki seramikler çok şık. Duvara kadar devam etmiş. Burada bakın su falan akıntısı yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi göreceksiniz oradan demeyin. Bunu takarken büyük ihtimal orayı şey yapmışlar. Yaralamışlar diyelim ya da zarar vermişler. Buraya tekrardan bir alçı gelecek. Su akıntısı, rutubet, nem hiçbir şey yok. Evde hiçbir şey yok. Tertemiz bir ev. Şurayı da gösterelim hemen. Böyle bir çamaşır alanımız var burada. Çamaşır makinesinin geleceği yer gayet güzel. Buraya da bir havlu dolabı ya da bir kirli dolabı yapılabilir. Güzel olur. Sıfır bir evden bahsediyorum sonuç olarak. Şimdi iki tane odamız var burada. Burası ebeveyn banyosu olmayan oda. Diğer odada da ebeveyn banyomuz var. Çok geniş yatak başlıklarına ikişer tane priz bırakılmış. Evin her yeri zaten priz ve çok geniş kullanışlı bir ev. Yatağı böyle yerleştirdiğimizde karşıya televizyon, giriş kapısının hemen sol tarafına şuraya da bir dolap yerleştirebiliriz. Ya da tam tersi dolabı karşıya da alabiliriz. Artı buradan bahçe kısmına da çıkabiliyoruz. Ama bahçe kısmına diğer odadan çıkalım. Öyle bir tamamen gezmiş oluruz. Kafalar karışmasın. Gelelim ebeveyn banyolu odaya. Şimdi burada iki odamız var dedik. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Girer girmez sol tarafta ebeveyn banyomuz var. Bakın gayet güzel. Kullanışlı bir ebeveyn banyosu yapılmış. Geniş. Laminat görünümlü seramik. Duvarlarda farklı seramikler kullanılmış. Markaları söyleyelim. GPD marka. Hemen şuna bakıyoruz. Bocci marka. Kaliteli bir marka. Bunu her yerde söylüyorum. Artı Artema'nın muslukları kullanılmış. Ahşap bir dolap. Çok şık duruyor. Eskitme vintage tarzı bir ahşap dolap. Burada da bir Yatak alanımız var. Neden yatak alanı? Çünkü dolap burada zaten yapılmış arkadaşlar. Çekmecesi takılacak bunun. Dolabımız burada gömme dolap tarzında yapılmış. Sadece yatak yerleştireceksiniz. Çünkü yeteri kadar büyük bir dolaba sahipsiniz burada. Gerçekten dev gibi bir dolap. Çok güzel. Artı bir de kademeli bahçesi var. Bu bahçeyi isterseniz ayırabilirsiniz tamamen. Ama bence gerek yok. Şöyle bir kapatmışlar burayı. Tabi burası açılacak. İstenirse açabilirsiniz. İstenirse burayı depo olarak değerlendirebilirsiniz. Bir depo tarzı bir alana da çevirebilirsiniz. Çünkü burası arkada kalan bir kısım. Şu bahçe alanı size yeterli olacaktır. Şu duvarları diyorum. İstenirse biraz daha yükseltebiliriz. Ya da çimçitle tamamen kapatabiliriz. Güzel olacaktır. Şu bahçenin de bir düzenlenmesi gerekiyor. Yani şöyle güzel bir bahçe. Hatta şurada bir ateş çukuru da olabilir. Ya da bir oturma alanı olabilir. Çok güzel bir manzara var önümüzde, kapanmıyor ki. Bu manzaranın tadını sürekli burada çıkarabilirsiniz. Şu taş görünümü de çok güzel olmuş. Bak duvarlardan yerlere kadar devam ediyor. Devam edelim. Bitmedi daha. 3 kat gezeceğiz. Giriş kat, burası alt kat ve sonrasında bir üst katımız var. Üst kat da çok güzel. Yine merdivenlerde manda gözü spotlar kullanılmış ama ben her zaman gün ışığı taraftarıyım. Böyle renkli ışıklar kullanıyorsanız çok da kullanmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Genelde gün ışığı çok daha gözü yormayan bir ışık olduğu için daha sağlıklı olabiliyor. Merdivenlerde buzlu cam kullanmışlar ki gün ışığından da yararlanmak adına güzel olmuş. Şimdi geldik üst kata. Bu katta iki tane odamız var. İkisi de ebeveyn banyolu. Geniş bir koridorumuz var. Şuraya yine bir belki dekor için dresuar konulabilir. Güzel olur. Oraya mesela tekli bir koltuk yakışır. Çok güzel olur. Seramikler zaten bütün katlarda devam ediyor. Şimdi iki tane odaya bakacağız. İlk önce sağdaki odaya girelim. Güzel bir oda. Şimdi bu iki odanın da kendine has bir balkonu var. Farklı farklı. Ama şu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Ana yatak odasında diye tabir edeceğim bir oda var. Oranın balkonuna hiçbir yerden çıkamıyorsunuz. Sadece o oda kullanabiliyor. Böyle de bir avantajı var. Şimdi burası gayet geniş. Hatta biz emsal bir ev gezdik burada, değil mi? 22 milyona eşyalı bir ev. Aynısı. Bakın onun arsası 300 metreydi. Burası 500 metre. Çok daha geniş bir arsa payı. Gayet güzel. Hemen şöyle bir banyo lavaboya bir bakalım. Çok güzel olmuş. Bak gerçekten harika olmuş. Çok geniş, kullanışlı. Bakar mısınız, istediğiniz gibi hareket edebileceğiniz bir alana sahipsiniz burada. Gömme rezervuar şeklinde duvarın içerisinden geliyor duş başlığı. Bocci'nin gömme rezervuarını seviyorum arkadaşlar. Vitra mı Bocci mi? Bence Bocci. Geldik buraya. Güzel olmuş. Şık, tertemiz. Sen yine aynada gözüktün, bir selam ver. <laughs> Her aynada gözüktüğümüzde el sallıyorsun sen. Devam edelim şöyle bir de terasa bakalım.
Bakar mısın? Manzaraya bir bak. Çok güzel bir manzara. Zenginlik başka bir duygu. Değil mi? Oturacaksın böyle. Alacaksın çayını, kahveni. İçiyorsanız bir de nargile ya da alkol. Hiç fark etmiyor. Tabii şöminenin başında şarap çok güzel gidebilir. Ama bu şekilde bir manzara muhteşem. Gerçekten harika bir manzara. İnsanın manzarayı gördükçe mutlu olası geliyor. Yani moralim bozuk. Ya ben çok kötü uyandım. Dışarıya bir çıkıyorsun, bakıyorsun o çok güzelmiş. Hayat güzelmiş dedirtiyor. Bunun için de tabii para lazım. Bu evi almak için para lazım. Ama uygun bir rakam. Bence Efeler Mahallesi'ndeki 300 metrekare, 260 metrekare içerisindeki bir villa ile kıyasladığımızda arkadaşlar bakın kıyaslamayı ona göre yapalım. Bodrum'da Kuşadası'yla bile kıyaslamıyorum. Orayla kıyaslasak zaten deriz ki kesinlikle burası çok ucuz. Ama şimdi Efeler Mahallesi'nin 260 metrekare arsa içerisinde bir villa ile kıyaslayalım. Hiçbir şey yok. Yani affedersiniz küçücük bir havuz, yani şöyle bir havuz, hani tabiri siz yapın bunun, yapmak istemedim. Küçücük bir havuz, içerisine 3-5 tane eşya, istenilen fiyat ne? 13 milyon, 14 milyon. 300 metreye gidiyorsunuz 15,5, 16 milyon. 500'e gidiyorsunuz 29 milyon, 30 milyon. Ama böyle bir manzara yok. Şimdi Ege'de olmanın en büyük yanı, en güzel yanı nedir? Manzara. Denize yakınlık, manzara, bahçe genişliği, sayabilirim bunları tek tek. Burada hepsi var. Ama muhteşem bir manzara var. Her şeyden önemlisi. Gelelim ana yatak odasının banyo kısmına. Çok güzel bir jacuzzi yerleştirmişler buraya. Güzel olmuş, farklı olmuş. Şimdi ana yatak odasını bir farklı şekilde betimlemek gerekiyordu. Burayı da bu şekilde dizayn etmişler. En azından buranın ana yatak olduğunu daha da vurgulamışlar. Güzel olmuş. Duşakabin yapılır mı? İstenirse yapılır ama bence bu kullanışlı olabilir. Gayet güzel. Bak buradaki dolaplar çok şık. Dolap devam ediyor ya, harika olmuş. İçeriye kuş mu girmiş? Değil mi? Kuş girmiş içeriye. Kuş kalmış bence içeride. Sonuçta cam pencere açık olunca arkadaşlar burada olabiliyor. Geldik. Şimdi buranın balkonuna, bu balkona tek buradan çıkabiliyorsunuz. Az önceki baktığımız odanın balkonuna da buradan çıkabiliyorsunuz yine. Şu manzarayı bir daha gösterir misin? Her yerden gösteriyorum ama arkadaşlar şu manzara da gerçekten gözükmesi gereken, görmeniz gereken bir manzara değil mi? Böyle bir manzarayı Bodrum'da bulmaya çalışsak istenilecek rakamlar, ben size net söyleyeyim. Aynı evi koyalım 150 milyon.
200 milyon civarında rakamlar istenilecek. Çünkü daha önce çekim yaptık. Orada da çekimler yaptık. İşte bir futbolcunun evini çekmiştik. Daha sonrasında gittik başka bir ev çektik. 1,5 milyon dolarlar, 2 milyon dolarlar, 2,5 milyon dolarlar konuşuluyor. En uzak yerde, denize daha yakın, bu kadar yakın böyle bir manzarayı oralarda bulmamız imkansız neredeyse. Ama burada 15 milyon TL güzel de bir pazarlığı var. Bulabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Yolumuz falan çok rahat. Çevrede zaten yaz kış oturan insanlar var. Akbük merkeze çok yakınız. Deniz ortalama 2 kilometre mesafedeyiz. Ama her yerden manzarayı görebiliyoruz. Şimdi bahçe düzenlemesini bir yaklaşır mısın anlatacağım. Bana göre havuz etrafına hiçbir şey yapmaya gerek yok. Neden? Çünkü havuzun etrafı zaten seramik ve havuz orayı doldurmuş oluyor. Biz şu alanı değerlendirebiliriz. Çocuk oyun alanı, ateş çukuru gibi değerlendirebiliriz. Şuraya güzel bir masa sandalye attığımızda da manzaranın tadını çıkararak keyfimize bakabiliriz. Zaten bütün odalardan manzarayı görebiliyorsunuz. Klima tesisatları hazır dedik. Ev sıfır. Güzel bir ev, çatı kiremit yapıldı. Onu da söylemek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 15 milyon TL güzel bir pazarlığımız var. Teklifleri açık arkadaşlar. Bir teklif sunarsanız hemen iletiriz. Mal sahibine kabul görürse tapu işlemi yapılır. İki tarafa da hayırlı olur. Güzel bir ev, gerçekten kaçırmayın derim. Eğer bu tarz bir ev istiyorsanız kesinlikle gelip bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü her yeri net bir şekilde görebiliyoruz. Kuş bakışı görebiliyoruz. Gelişmekte olan bir bölgede. Ben 2 yıl önce burada bir video çektim. Dedim ki burada bakın 2 yıla kadar çok şey değişecek. Yine şunu söyleyeyim, 2 yıl sonra burası tamamen dolmuş olacak ve burada arsa bulmak imkansız hale gelecek.